Işınlanma ve Hazreti Süleyman. Merhaba sevgili dostlar, videomuzda ışınlanma ve Hazreti Süleyman'a Allah tarafından bahşedilen olağanüstü yeteneklere kısaca değineceğiz. Tarih yaklaşık olarak milattan önce bin ila dokuz yüz yılları arasıdır. Hazreti Süleyman, babası Hazreti Davud'un vefatından sonra hükümdarlık vazifesini devralmış, aynı zamanda Allahu Teala onu peygamberlikle görevlendirmiştir. Hazreti Süleyman'a Allah çok büyük lütuflarda bulunmuştur. Kuş dilini bilir, hayvanların konuşmalarını anlardı. Kuşlara, cinlere, insanlara ve bunlardan oluşan ordulara hükmeden büyük bir sultanlığı vardı. Hazreti Süleyman ordusuyla Yemen'e Sebe halkını Allah'a imana davet etmek üzere sefere çıkma hazırlıkları yapmaktadır. Zira Sebe halkı ve başındakiler güneşe ve putlara tapmaktaydılar. Bu hazırlıklar esnasında Süleyman Peygamber cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan ordusunu teftiş etti. Emri altındakilerden Hüdhüd kuşunu bu teftiş esnasında göremedi. Hazreti Süleyman Hüdhüd'ü göremeyince sinirlendi ve Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Ya bana mazeretini gösteren apaçık bir delil getirecek ya da onu şiddetli bir azaba uğratacağım yahut boğazlayacağım dedi. Bu sırada Hüdhüd uzun zaman geçmeden geldi ve dedi ki, senin bilmediğin bir şey öğrendim ve sana Sebe ülkesinden sağlam bir haber getirdim. Neml suresi on dört, on beş, on altı ve on yedinci ayetler. Ayetlerden anlaşıldığı kadarıyla Hüdhüd kuşu ya Sebe krallığındaydı veya krallığı gezmiş ve dönüş yolundaydı. Hazreti Süleyman aleyhisselam Sebe ülkesinin kraliçesi Belkıs'tan Allah'a inanmasını istemiştir. Sebe kraliçesi Belkıs, Hazreti Süleyman'a karşı konulamayacağını anladığından Kudüs'e gelip Hazreti Süleyman'a teslim olmak üzere yola çıkmıştır. Belkıs'ın gelmekte olduğu haberini alan Hazreti Süleyman ordusunun ileri gelenlerini topladı. Konuyla ilgili ayetler şöyledir. Ey ileri gelenler! Onlar teslim olmuş olarak gelmezden önce hanginiz onun tahtını bana getirecek? Cinlerden güçlü kuvvetli hilebaz biri, sen şu makamından kalkmadan onu sana getirebilirim. Gerçekten de hem buna gücü yeten hem de güvenilir biriyim, dedi.
Hazreti Süleyman'ın yanında kitaptan bir ilim bulunansa, sen gözünü açıp kapamadan onu sana getiririm dedi. Tahtı yanında duruyor görünce de, bu Rabbimin lütfundandır. O beni imtihan ediyor. Acaba şükür mü yoksa nankörlük mü edeceğim? Tabii ki şükreden ancak kendi nefsi için şükretmiş olur dedi. Neml Suresi otuz sekiz ve kırkıncı ayetler. Yemen'de bulunan Belkıs'ın tahtı göz kırpması gibi çok kısa bir anda Filistin'de bulunan Hazreti Süleyman'ın yanına getirilmiştir. Bu, Kur'an'da anlatılan gerçek bir olaydır. Bu olaya inanmak imanın gereğidir. Bugün sadece filmlere konu olan ve düşünce planında kalan bu olayı insanlık tarihi senelerce önce yaşamış ve kitap ilmine sahip bir kişi tarafından da gerçekleşmiştir. Bir başka haber, Hazreti Süleyman'ın yaptırdığı camdan sarayla ilgili olanıdır. Ayet şöyle. Ona, yani Belkıs'a, saraya gir dendi. O, Belkıs, sarayı görünce derin bir su zannetti ve ıslanmasın diye eteğini kaldırarak bacaklarından bir miktar açtı. Hazreti Süleyman, o camdan yapılmış şeffaf bir saraydır dedi. Neml Suresi kırk dördüncü ayet. Bu ayette o devirde çeşitli ilim ve tekniğin son derece geliştiğini ifade eder. Sevgili arkadaşlar, çağımızın bilim ve teknolojisiyle dünyanın herhangi bir yerindeki maddenin sesi ve görüntüsü ayette söylenene yakın bir hızla nakledilmektedir. Fakat bu maddenin nakli demek değildir. Dünyanın sonu gelmeden acaba insanoğlu bunu becerebilir mi? Becerse de biz görebilir miyiz? Bunları bilmiyoruz. Fakat gerekli ayetin bir bilgiyle bu olayın gerçekleştirildiğini söyleyen ifadesine dayanarak bilimin bunu gerçekleştirmesine ümitle bakıyoruz. Sağlıcakla kalın.